Evet, kariyerin ikinci bölümündeyiz. Yorumlarda istenilen transfer vardı. Yani Hüseyin atmış yorumu. E, şey istemişsin. Casillas, Samatta, Cabelos. Evet, Samatta, Cabelos'la Samatta büyük ihtimal olmaz. Yani bu yıl olmaz olursa da. Ama Casillas ucuzdu. Ben de off stream şekilde oynarken, off stream değil de yayın açmıştım. Video iptal oldu. Yani videoyu bulamıyorum şu anda. Kaydetmemişim yani. Kaydettiğimi sanıyordum. Transferi yaptık. Bir de maç oynadık. Ama onları kaydetmedim. Yani kaydettim de videosu elimde yok şu anda. Kaydettiğimi sandım. Şöyle transfer hareketlerinden transfer geçmişini hemen göstereyim. 5 milyon paramız vardı kulübümden. Şöyle şunları biliyorsunuz zaten. Bir özet geçelim zaten. Özet geçmiş olalım. Bütçeden satmıştık Malaga'dan Mula'yı 1.6'ya. Sonra 14.200'e serbest kalma bedeliyle Wuli'yi aldık. Bu stoper Torres'i 550 bine Guangzhou'ya gönderdik. Bunu Al Ahly'ye 1400'e gönderdik. Gonzales 5 milyona gitti stoper. Bu şurada paramız sıfırlandı bizim. Bu da geldi, bu da geldi ya. Sonra bizde 5 milyon bütçe oldu ya. 5 milyon 6 milyon falan. Onunla da İlker Casillas'ı getirdik. İstediğiniz için. İstediğin için daha doğrusu Hüseyin. Sonra da K.Mai denilen bir serbest oyuncu bulduk. Çok hızlı bir oyuncu gördüğünüz gibi 85-82 66 overall var. Değeri neredeyse 1 milyon. Maaşı da çok azalıyor. Yani scout başarısı gibi bir şey oldu bu. Çok iyi denk geldi. Yani paramız da sonra buna düştü. 5 milyon şeyine 3 milyon falan bitirdik zaten 3.2 M'le. Casillas'ı onu almıştık. Tamam, para böyle. Şimdi önemli bir maç oynayalım. Ben önemli maçları oynuyorum ya. Leganes'i oynayacağım. Galibiyet almış 2-0. Güzel. Ligde durumumuz 5.yiz. Yani 3 puan. Bir maç yenildik değil ilk maçı. O yüzden öyle gözüküyor. Maça gidelim. Şöyle olsun, biz maçı bizim sahamızda olduğu için şöyle yapalım. Bir de şöyle 6 dakika maç yapacağım maçı. Dünya klası modunda olsun. World Class misali başlayalım. Defans antrenmanı verdi yani sevmedim. Start start red start abi hiç oynanacak gibi değil. Şu anda stadımızdayız. Malagalılar doldurmuş yine. Normal bir maç için. Yani bu normal bir maç bence. Son 3 maçta 3 gol. Wu Li dikkat çeken oyuncu.
Pası verdik şimdi. Orlando selamun aleyküm. Jose Miguez. Cifu. Luis Hernandez. Lobban. Juankar. Juankar riskli pas. Cifu. Santos. Erken bir gol bulursak çok iyi olur. Jairo. Wuli. Karşı karşıya kaldı. Kaleci Cuellar. Çok sağlam bir fırsatı teptik bu arada. Tut onu Jairo. Adamsın. Bu taraf bomboş şu anda. Cifu. Cifu kaldırdı. Baskı baskı hemen baskı. Oğlum Rodriguez gel lan buraya. Baskı yap. Ah. Cifu kafayı koydu. Biz daha büyük takımız. Ah be. Bu arada kariyer olarak İngiltere'ye gitmeyi düşünüyorum. Premier Lig olur ya da Championship'te olur. Yani League One olmasın da yani. O iki lige gidebilirim. Championship'te de böyle güzel bir takıma giderim. Yani Premier Lig'de oyun çıkartacağım bir takıma giderim. Bu arada Wuli kaçtı. Wuli açı vermediler. Kafa topunu kazanırsak belki bir şeyler deneyebiliriz Wuli'ye karşı. Wuli döndü. Wuli çalımı attı. Sıyrılamıyor Wuli. Santos kes. Ah be. Evet. Güzel. Jose Riguez mi? Niguez mi? Nasıl okunuyorsa. Güzel bir anlaşma. Wuli. Wuli şimdi içeride. Wuli tekrar bir çalım. Wuli çok iyi oynadı orayı ama Bu arada Wuli. Wuli gol. Gol geldi. Attık golü. Attık golü Wuli. Wuli son 4 maçta 4 gol yapıyor serisini. Wuli 16 numara, onun formasını ayarlayacağım. Onun formasını ayarlayacağım zaten ama 16 numarayla bile zaten çok güzel atıyor. 6 numara Alperen Ronaldo'su tarzı misali atıyor. 6 numara Alperen Ronaldo'su misali. Kaleci yalnız çok büyük. Yani ne bileyim yani kaleci bilerek yemiş gibi geldi bana. Niye öyle oldu? Neyse. Hata yaptı kaleci. 1-0 öne geçtik. Hemen baskının vitesini düşürmüyoruz. Güzel ayarı verdik. Ara top geçmedi. Wuli bence gol kralı olacak yani. O izlenimi verdi bana yani. Boş yatırım yapmadık. 4 yıl boyunca forvet düşünmeyiz bir daha herhalde. En azından bir tane forvet düşünmeyiz. Çünkü iki çift forvet oynayacağımız için. Yanına bir de Koreli bir çocuk vardı. İlk bölümde bahsettiğim. Onu alabilirim yanına. Eğer güzel bir bütçe gelirse. Çok sakin. Çok sakin. Baskıyı gördük mü ver. Yarı sahamızda top çevirelim. İlk yarı bu skorla bitsin. Aman dikkat. Oyunu yönlendirelim. Şöyle kalecime ya da stoperlere uzun pas. Cifu önüm boş oğlum, koş oradan. Cifu açma fazla yandan, tamam. Santos. Jaro ile vuramadım, Jairo ile. Evet, devam ediyor hatamız. Haydi oğlum. Hao Jumin. Hao Jumin. Ah be. Bu arada kötü pas attılar. Hızlı kullandık. Hızlı bir atak gelir mi? Olmadı. Bunlar hep nice try misali paslar ha. Boş değil. Bu boştu ama bak. Bunların attığı boştu. Bu videoyu izleyenlere gelsin. Vallahi yiyorduk. Ah be, ah be, ah be, ah be. Atacağız ya, atacağız. İnanıyorum ya, atacağız ya. Bu gol mesela, izle. O zaman al ağzına dedi James Harden. Ne alaka lan?
Oy ne biçim vurdu lan kafayı. Zoom at bakayım şu kafaya. Zoom at dedik sanki moderatörümüz var amına koyayım. Para yok ki. Ama size bir söz söyleyeyim. Hani spoiler gibi olmasın bu YouTube videolar hakkında. Vıtıcı'nın moderatörü bize gelebilir bak. Bu garanti bir bilgi değil. Hani belki olmayabilir ama hani olursa şaşırmayın. Yani Vıtıcı'nın bir modu var. Nonur diye bir modu vardı Vıtıcı'nın. Hani tanıyanlar tanır. Nonur'la anlaştım gibi. Hadi hayırlısı ve bu golde kimlere biliyor musunuz mu? Videoyu buraya kadar izleyen adam gibi adamlara. Bu golü göremeyen kaşarların, şimdi sövecektim de, küfür bize yakışmaz. Bak bak bak, uzak köşeye ya. Bu ne ya, sen Messi falan mısın ya? Renato Santos. İlk yarı 2-0 kapatmak bizim için altın tepsi niteliğinde bir çalışma türü. Türü değil yani, türü. Cümleyi yüzünü tutmak için ettiğimiz lafa bak. Hop. Ah be. Abi tuşa basılı tuttum diye. Oy, pazara gittik bir anda. Ay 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 ay. Çok boş bıraktık orayı. Kaymamız lazım. Defans yörüngemiz bozuldu. Defans yörüngemiz bozuldu ya. Ne cins cins laflar ediyorum ama. Güzel. Bak. Mükemmel bir maç. Bizim için tam istediğimiz senaryo. Yorulan da yok. Kadromuzun dayanıklılığı da iyi. Yani daha ikinci yarı sarı olurdu genelde böyle normal kadrolarda. Bizim kadroda olmuyor nedense. Bizim kadro iyi. Hakem avantaja bıraktı. Foul yaptık. Yemeyelim ama ya. Vallahi hiç yemek istemiyorum şu anda. Ne bileyim canım çekmedi derim. Aa, almadım ben topu. Abi. Casillas adamsın ya. Abi ne oluyor? Abi şu içeri doldurun, içeri doldurun. Defans yerleşti yani. Buradan gol yememiz zor. Çıkamıyoruz ya bir türlü. Ha şöyle ya. Selamünaleyküm. Bu yavaştı. Wuli'yi kaçıralım oradan. Wuli. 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 Vuruşunu da yaptı ama. Savunmasına yardımcı Omeiro.
Şimdi orta açacağım. Caner Erkin misali mi yoksa? Ah be. Cifu evet. Kalecisine döndü. Casillas ileride baskı bekliyor şu anda. Rakip takımdan baskı geldi. Oynadı Casillas. Gonzales. Pas arası yaptılar. Şimdi kontratak şansı onlar için durdurmamız lazım. Açık alanı gördüler. Kapatıyorum orayı. İyi paslaştılar. Orta vurdurmayın. Orta vurdurmayın. Allah'tan defansımız sağlam. Ah be. Kötü pas. Baskı baskı baskı. Sabri paslı oyna. Fatih Terim misali. Ne oldu lan öyle? Oğlum ne oldu lan öyle? Bir göstersin tekrar. Tipe bakalım. Lan laf ettim bir düzeldi adam, ne oluyor lan? Yoksa PES bizi dinliyor mu? Nigma. PES dedim lan FIFA. Selamünaleyküm. Abi sen bir koşuyorsun ama gözünü seveyim azıcık. Bir çaba sarf et bari ya. Devam devam. Özür dilerim. Hocam özür dile bak. Özrümü diledim. Adamsın. Kırmızı yemedik ya. Ya diğeri de şu bir dakika geçsin mi? Bu saç şey değil mi? PTT 1. Lig'de kendini çok iyi zanneden futbolcu saçı. Neyse abi sinirlendim bak o adama ben. Çok vurdu lan. Oğlum girse var ya. Bak mükemmel attım bu arada var ya. 40 yıl düşünsem böyle mükemmellikte belki atamazdım. Out'u yani. Out değil de kaleci başlatma vuruşunu. Biraz sertleştik. Avantaj avantaj. Hocam adam sırf foul alsın diye topu dışarı attı. Yani sen neyse tamam. Neyse. Şu an üzerimize bir baskı yaratmaya çalışıyorlar. Baskıya gelmeyin. İki fark. Aa, sakatlatmış lan adamı. Sakatlamışız. Neyse ya. Ölsün gebersin. Atar yapana bize affı yoktur oğlum. Malaga sert bir kulüp. Kulübün DNA'larında var. Bu arada kaçtı. Wuli kaçtı. Zorladı Wuli'yi. Adeta taciz etti rakip stoperleri.
Güzel güzel Casillas. Bekle oğlum. Soğut oyunu. Soğut oyunu. Bir dakika. Bir değişiklik yapalım hemen. Hemen bir Mert Barın dokunuşu izle. Sağ koşamıyor zaten. Bunu da buraya alalım. Şöyle. Sadiku ve Anor. Değişiklik yapacağım. Direkt dokunuşumuzu yaptık maça. Yere de bıraktık topu. Gelsin alsın. Şöyle. Toplu oynama neredeyse aynı. Biz %1 öndeyiz. Topu kestiler. Kontra atak şansı. Aman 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 aman, dikkatli olun. Dikkatli olun çocuklar. Dikkatli olun. Casillas sen var ya. Kurban ya sana. Ne kurban? Devamı nerede siz çok iyi. Devamı Discord grubumuzda. Aşağıdaki linke tıklayarak Discord grubumuza. <laughs> Şaka. Şaka. Biz reklamcı değiliz. Jairo, Jairo, Jairo. Jairo ne yaptın sen öyle? Baş döndüren hareketler Jairo. Bir de vurdu gol. Jairo. Jairo yılın golünü atıyor. Çalımları attı. Tam bir Lionel Seksi golü. Tam bir Lionel Seksi golü. Tam bir Lionel Messi golü. Jairo. Jairo değil. Jairo mu? Bir dakika. Lan bu adamı tanıyorum ben bir yerden de. Bak bak bak. Yine aynı hareket. Boş buldu. Ölçtü, biçti. Dedi ki ben buraya atsam, şu tarafa atsam herhalde tutamaz dedi. Bir vurdu plaseyi. Helal olsun. Jairo'ymuş evet. Jairo. Evet. Şimdi birazcık defansife çekeceğim takımı. Evet. Çünkü hiçbir anlamı yok şu anda ofansa gitmemizin. 3-0 koruyalım yeter bizim için. Gol yemeyelim bak. Ben gol yemeyi pek sevmem ya. Vallahi bak. Kim sevmez diyebilirsiniz ama ben hiç sevmem böyle. Hani 2-1 maç kazanacağıma 1-0 kazanayım daha iyi. Gol yemeyeceksin abi. Kötü pas. Baya kötü pas yani. Hiç böyle bir şey düşünmemem lazımdı. Bir anda stoper baskı yapmak böyle olmadı. Tutmadı o taktik. Aha bomboş. Ya bir de söyledim ya. Dedim gol yemeyi sevmiyorum dedim ya. Bir de söyledim ya. İzle ya. Bu nasıl gol ya? Allah'tan penaltıyı vermedi. <laughs> Diyeceğim de zaten gol oldu ama. Oğlum mükemmel mi vurmuş? Ben göremedim tam. Bir dakika. Çok iyi vurdu gibi gözüküyor. Oğlum iyi vurmuş. Vay, tamam güzel atmış. Ama bizim kalecinin de mallığı var yani. Casillas'ın da mallığı var. 3-1 oldu. O beklediğiniz şaka hiç olmayacak, haberiniz olsun. Bu kanalda öyle lüzumsuz şakalara yer yok.
Pacheco oyna bakayım orayı. Of, Pacheco'nun bilek hareketleri. Bir de kaleyi gördü. Ah be. Nice try. Güzel denemeydi. Pacheco tekrar topla buluştu. Pacheco ne yapıyorsun sen? Pacheco adeta Neymar da Silva Junior olmuş ya. Pacheco. Pacheco içerilere kadar girdi. World Class'ı adeta kırrısı yaptı Pacheco. Omeiro, Loban. Güzel. Şimdi bir çalım. Bu lüzumsuzdu ama yine de böyle güzel gözüktü. Şimdi bir kontratak şans yakaladık. Dördüncü gol gelir mi? 4-1 olur mu? Başakşehir Fenerbahçe misali 4-1 olur mu? Bu arada baskıyı yoğunlaştırdık. Güzel maçtı. 3-1 kazanmayı bildik. Jose Rodriguez kim lan, 9-1 oynamış. Libero güzel. Oğlum benim taktik atak mı defans mı ben çözemiyorum. Bak iki libero var. Defans dersin buna. Ama iki de forvet var. İki de kanat var böyle. Değişik ya benim taktik. Hem defans yapabiliyorum hem ofansa çıkıyorum. Ofansif ayarladım mı çok iyi ofans yapıyor kadro. Defans ayarladım mı çok iyi defans yapıyor. Bu kadroyla ben yenilmem gibi geliyor bana. Üçüncü olduk. Evet, güzel. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Oyuncu önerilerinizi yazmayı unutmayın tekrardan. Yani biz her şeyi de biz yapmayalım ya. Son kez şu Vıtıcın modu olayına gelelim. Vıtıcının modu kapıda bekliyor şu anda. Nonur. Geliyor. Vıtıcın modu Nonur geliyor abi bak. Yaz. Yaz buraya. Aç transferleri. Tamam yeter artık. Fazla boş geçirmeyelim videoyu. Videoyu burada bitiriyoruz. Klasik kapanış şeklimize kapatıyoruz. Siktirin gidin bu kanaldan.